Evet, teknoloji gelişiyor, dünya değişiyor, medya da değişiyor. İletişimin hızla dijitalleştiği bir çağda yaşıyoruz. Ancak internetin ve sosyal medyanın hızla yaygınlaşmasıyla konvansiyonel medya hem ekonomik hem de politik nedenlerle kıskaca alınmaya çalışılıyor zaman zaman. Kendi kontrollerindeki dijital medyada toplum mühendisliği yürütenler geleneksel medyayı stratejik bir tehdit olarak görüyorlar. Açıkçası geleneksel medya bitirilmek isteniyor ancak doğru bilgiye her seferinde konvansiyonel medya üzerinden ulaşılabiliyor. Bunun son örneği de Marmaray'da yaşanan kavga oldu. Konuklarımız var. Profesör Doktor Sayın Ali Murat Kırık ve sosyolog Sayın İsmail Öz. Sayın Öz, Sayın Kırık hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz Banu Hanım.
Çok teşekkürler bilmukabele. Ali Murat Hocam sizinle başlayalım. Şimdi ciddi bir linç kampanyasının da başlatıldığını görüyoruz. İlk görüntüler yayınlanması itibariyle sosyal medya üzerinde. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Olayın farklı arka planlarının olduğu da pek çok örnekte ortaya çıkabiliyor daha sonra.
Tabii.
Bu konudaki değerlendirmenizi almak isteriz. Buyurunuz.
Evet. Tabii Banu Hanım, biz aslına bakarsanız sosyal medyanın dezenformasyon, manipülasyon ve suç merkezi olduğunu birçok yayınımızda ifade etmiştik. Algı yönetimi, etki ajanlığı, manipülasyon merkezi haline geldiğini de ifade etmiştik. O yüzden zaten Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımız Dezenformasyonla Mücadele Merkezi oluşturdu. Son dönemlerde çağın en büyük zehirlerinden bir tanesi dezenformasyon oluyor biliyorsun, insanları yanlış yönlendirme adına. Bu olayı iki açıdan değerlendirmemiz lazım. Bir sözlü şiddet, bir de fiziksel şiddet. Şiddetin hiçbir şeyini asla tasvip etmiyoruz. Bunu özellikle altını çizmemiz lazım. Ama sosyal medyada ilk gördüğünüz görüntüye bakıp, aldanıp, inanıp, insanları yargısız infaz yaparsanız, yani daha doğrusu sosyal medya mahkemesi üzerinden insanları yargılama sürecine girerseniz, gelecek adına da ülkemiz adına da ciddi sorunlarla karşı karşıya kalırız. Çünkü olayın eğrisini doğrusunu bilmeden sadece orada gösterilmiş birkaç saniyelik görüntü üzerinden bu değerlendirmeleri yaptığınız takdirde bugün belki bir olayı konuşuyoruz, yarın farklı bir olayı konuşmaya başlayacağız. Siz de çok güzel söylediniz. Dijital teknolojinin gelişim göstermesiyle birlikte artık ses ve görüntü manipülasyonları yapay zeka ile birlikte çok hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Deepfake dediğimiz derin sahtecilik ortaya çıkmaya başladı. Biz her gördüğümüz görüntüye inanır ve daha sonra buna göre değerlendirirsek o zaman ne yapacağız? Bizim hani medya okuryazarlığımız, hani dijital okuryazarlık, görüntüleri, sesleri mukayese etmek, kıyaslamak, resmi kurum ve kuruluşlardan gelen kaynakları irdelemeden hemen değerlendirme yapmak asla doğru değil. Geçmişte de bu tarz olayların aslında çok fazla yaşandığını görmüştük. Şimdi bizim aslına bakarsanız dezenformasyonla mücadele yasamız söz konusu ama görüntüler adeta bir virüs gibi yayılıyor. Yani bir görüntü çıkıyor Banu Hanım, bir anda onlarca binlerce sayfa üzerinden aynı görüntü çıkmaya başlıyor. İnsanlar etkileşim veriyorlar. Kimi işte diyor ki kız suçlu, kimi diyor ki baba suçlu ve böylelikle aslında toplum tamamen kutuplara ayrılmış oluyor ve kutuplaşma artmış oluyor. Şu konu bile bir ideolojik tartışma haline gelmeye başladı. İşte sosyal medyanın ne kadar ciddi bir silah haline dönüşebileceğini görüyorsunuz. İnsanlar şu an haklıyı haksızı ortaya koymaya başladı. Halbuki yargı süreçleri, adli süreçler burada devreye girecek kıymetli Banu Hanım, ama şu an ben baktığımda insanlar buna göre değerlendirme yapıyorlar. Bu çok büyük bir hatadır. Bir de şöyle düşünün. Biliyorsunuz Sayın Kozluklu bu olaya şahit olmuştu. Bizzat Marmaray'da bu görüntüleri çekmişti. Şöyle düşünün. Daha sonraki süreçte bu tarz bir açıklama yapılmasaydı, yani olayın öncesi anlatılmamış olsaydı herkes gibi insanlar şunu diyeceklerdi. Aa, bir yavrunun, evladının gözü önünde babaya bu yapılır mı? Ama olayın öncesi de varmış ama kimse bilmiyordu o sürece kadar. Niye? Sadece biz o görüntü üzerinden değerlendirmeyi yaptık. Yani tabiri caizse cımbızla alındı ve bu bizim önümüze konuldu kıymetli Banu Hanım. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz biz aslına bakarsanız. Evet, sosyal medyayı kullanacağız ama doğru bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Aksi takdirde bu gelecekte milli bir güvenlik sorunu haline alacaktır. İnsanlar burada gördükleri görüntülere inanacaklardır. Sosyal mühendislik, toplum mühendisliği dediğimiz zorluklarla karşı karşıya kalacağız. Bu asla tasvip edilebilir bir durum değil ve gelecekte biz bence bunun acısını çok daha fazla görmeye başlayacağız. Eğer insanlar bilinçlenmezlerse, bu görüntülerin kıyas ve mukayese yapılmazsa, konvansiyonel medya, yine çok güzel bir noktaya değindiniz. Denetim konvansiyonel medyada çok daha fazladır. Sosyal medyada denetim söz konusu değil, üzülerek söylemek gerekir ki. Çünkü merkezi bizim elimizde değil. İstediğiniz kadar siz yasal müeyyideler ortaya koyun. Sosyal medya yasası deyin, dezenformasyonla mücadele yasası deyin. Bir şekilde bunlar yurt dışı menşeili bir şekilde bu görüntüler sızdırılabiliyor, aktarılabiliyor. Toplumun sinir uçlarıyla oynanılıyor kıymetli Banu Hanım. O yüzden ben değerli vatandaşlarımıza her zaman şunu söylemek istiyorum. Bir görüntü mü gördünüz? Bir fotoğraf mı gördünüz? Lütfen sakin olun ve bekleyin. Olayların arka planlarına, background'unu mutlaka araştırın. Eğer siz de yargısız infaz yaparsanız, üzülerek söylemek gerekir ki o virüs etkisi giderek yayılmaya başlar ve daha sonra suçlu olan suçsuz, suçsuz olan suçlu duruma gelebilir. Yargı, adli merciler bile bu böyledir, somut deliller de ortaya koysa bile insanların algısı şu noktaya gelir. Ya sosyal medyada gördük, bak görüyor musun adalet nasıl işliyor? Bak görüyor musun yargı işte böyle taraf tutuyor noktasına gelir. Hep bunlar yaşadığımız olaylar. O yüzden diyorum dijital okuryazarlık, medya okuryazarlığı ve tabii ki yasaların da güncellenmesi lazım. 2020 yılında bizim biliyorsunuz bir sosyal medya yasamız vardı kıymetli Banu Hanımcığım. Bunun da güncellenmesi son derece önemli. Yapay zeka, dijital teknolojiler gelişim göstermeye başladı. Derin sahtecilik artış göstermeye başladı. Şimdi bu gerçek bir olay ama sahte bir video üzerinden de bir siyasetçi kullanılabilirdi, bir sanatçı kullanılabilirdi, bir iş insanı kullanılabilirdi, bir medya mensubu kullanılabilirdi ve insanlar bunu gördükten sonra infial oluşturacak görüntüler çıkabilirdi. Yargı mercileri de kullanılabilirdi, TSK'nın görüntüleri de bu noktada farklı amaçlarla kullanılabilirdi, bir sosyal mühendislik yapılabilirdi. Sadece bunu lütfen Marmaray olayı özelinde değerlendirmeyin. Bu bizim kanayan yaralarımız ve büyük sorunlarımızdan bir tanesi Sayın El.